H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Saçlarımı yine kestirdim. Konuya girmeden önce Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok'tan abone olup destek verebilirseniz sevinirim. beş bin aboneye doğru hızlı ilerliyoruz. Son kırk abone falan kaldı. Güzel bir çekiliş yapacağız. Şimdi saçlarıma gelebiliriz. Saçlarımı kestirdim ama şöyle bir problem oluştu. Bakın, örgüler vardı ya, onlar böyle yol yol iz yaptı. Saçlarımın döküldüğünü falan düşündük ama neyse ki öyle değilmiş. Saçlarım şu anda tüm hacmiyle yerinde duruyor. Ama bir daha öyle bir şey yapmayacağım çünkü gerçekten korkutucu oldu benim için. Saçlar öyle kalsaydı kafayı yerdim. Neyse. Şimdi siz nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu haftaki çizimlerden de memnunum. Yine beş çizim yaptık. yüz yirmi beşti, yüz otuzuncu çizimimizi yaptık. Biliyorsunuz hedef bin portre. bin portreye geldiğimizde muazzam bir portre çizeri olacağız. Yine tek tek göstereyim. Aralarından favori seçelim. Siz de kendi favorinizi yorum kısmına bırakırsınız. Şimdi aralarında çok gidip geliyorum yine çünkü beşi de birbirine yakın. Artık belli bir kaliteye ulaştı. Onun altında çok nadir çiziyorum. Yani ben duruş olarak en çok şunu beğendim. O yüzden bunu herhalde favori seçeceğim. Bu benim favorim. Sonuncu da şu olacak diye düşünüyorum. Bu ikisi favorim bu. Sonuncu olan bu. Şimdi neden favori bu? Burada oran orantı ve tonlamalar yine öne geçmesini sağlayan en büyük etken oldu. Tonlamalar bu sefer açık tonlar var. Geçen hafta biliyorsunuz koyu tonlar ağırlıkta olanı seçmiştim. Ama bu hafta uzaktan böyle baktığımda beşini yan yana koyup aralarından bu sıyrılıyordu. O yüzden bunu seçtim. Hata yok, eksikler var. Tonlamalarda daha fazla şey yapılabilir. İşte kulak detayları, gözün işte kalınlığı, kirpikleri vesaire onlar yapılabilir. Ama ben biliyorsunuz on dakikada yapabildiğimi yapıyorum. Ama zamanla detaylar arttı. Şimdi bir sıralama yapmadan göstereyim. Çünkü sonuncuyu gösterdim. Diğer üçü, yani birinci ile sonuncuyu gösterdim. Diğer üçü benim için aynı seviyede. Bundan başlayalım. Bunda da oran orantı her şey yerli yerinde. Tonlamalar fena değil. Ama diğerinde bir tık daha böyle ince detaylar vardı. O yüzden onu seçtim. Bunda da hata yok. Yani portre gayet sağlam bir portre olarak duruyor. Hiçbir problem görmüyorum ben. Siz görüyorsunuz eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Diğer eskizim bu. Bunda da yine çok eksik yok. Ama bir anda böyle pat diye bitirmişim. Yani şuradaki bütün detayları neredeyse yok etmişim üzerine attım taramayla. Ama öyle bir gölge, gölgesi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten öyle olmasa öyle bir şey atmazdım oraya. Bu da yine iyi çizimlerden. Çok yorum yapamayacağım bu hafta galiba.
Favori olarak bunu da seçmeyi düşünmüştüm. Çünkü pardon. Çünkü burada şu gözlerin falan detayını sevdim. Ama burada gördüğünüz gibi sadece şu kısım var. on dakikada bu kısmı yapmış oldum. Diğerleri çok eskiz halinde bıraktığım için sakal ve saçı. Bütün dikkatimi buraya verdim. O yüzden bunu seçmek istemedim açıkçası. Ama bu da yine sevdiğim bir eskiz oldu. Bunu neden sonuncu seçtim? Yani şuradaki taramalar falan çok çala kalem geldi gözüme. Güzel bir eskiz. Saçları falan Fettah Can'a benzettim saçını uzaktan baktığımda ama o değil. Saçları falan fena değil. Güzel tatlar, yeni şeyler buldum bu eskizde. Zaten biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Eskizde ben bir şeyleri arayarak çiziyorum. Tarzımı oturtturmaya çalışarak. Yavaş yavaş oturuyor. Siz de aynı şekilde çizerseniz sizin de tarzınız oturacaktır. Dediğim gibi bunda da böyle. Şuradaki taramalardan dolayı sonuncu seçtim. Yoksa bunda da hata yok. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Siz de kendi sıralamanızı yorum kısmına bırakabilirsiniz ya da favorinizi numara olarak yazabilirsiniz. Benim az sonra izleyeceğiniz şekilde numaralandıracağım ya. Oradan atıyorum ikinci numarayı favori seçmişsinizdir. iki yazarsınız, üç yazarsınız. Size kalmış. Çizmemi istediğiniz şeyleri de yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Beğen butonuna tıklarsanız muazzam olur. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Hadi çizime geçelim.